Heh.
Sulara kuzumik diye bir madde karıştırıyorlarmış. İnsanı kuzu gibi böyle avel yapıyormuş. Ondan sonra sen onlar ne isterse onu yapıyormuşsun. Onun da panzehiri yoğurt diyorlar. Sürekli yoğurt yiyoruz. Çok gizli bir bilgi. Sakın bak kimseye.
Peki
Sen, ben, babam, babaannen, anneannem o kadar.
Peki bir şey soracağım. Bu kadar gizli bir bilgiyse sana nasıl ulaştı? Sen de mi kuzumikçisin?
Şşt, Ağzın ortasına çarpar bana kuzumikçi. WhatsApp'ten geldi.
Nereden?
WhatsApp'ten. Dinliyorlar. Haber izliyoruz kızım, haberden duyuyoruz. Haberler hep bahsediyor kuzumik, kuzufik diye.
Ha ha ha. Evet, şu gördüğünüz habere bir bakabilir miyim anneciğim?
Al bak kızım, al. Aha. Bak çocuk kuzumikli su içmiş, aval aval bakıyor bak, manyak gibi bakıyor. Ben anam babam nasıl cin? Çünkü sürekli yoğurt yiyorum, panzehiri almışım. Bak gördün mü?
Tamam gördüm. Peki bu hangi haber sitesi?
Vallahi doğru, billahi gerçek nokta net. Kızım adamlar daha ne yapsın? Yemin etmişler.
Anne, adamlar öylesine bir çocuğun fotoğrafını koymuşlar. Üstüne yazmışlar. Sularımıza kuzumik katarlarsa kuzu gibi olursunuz. Tek çare yoğurt.
Tek çare yoğurt. Okudum okudum evet.
Altındaki makaleye bakıyor.
Onu...